Alongside me in the commentary position
Ya bu da elit oyuncusu. Arda Bulut sende de vardı değil mi?
And what we have
Pro şu badge elit ligi badge'i. Bale indirdi. Pas vardı. Miyama, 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 Miyama. Teşekkür ediyorum. 2 atmak gerek, 2 atmak gerek. 2. 2 atmak gerek, 2. Kick-off savunmak gerek. Olur. Hadi bir start daha ne olursun.
Well, maybe a good position from which to counter.
İnanılmaz. Oraya atmadık ama.
They need to get bodies back.
Ama şu genç yıldızın iki maçını yapıp girmek daha mantıklı olacaktı. Uğraşamadım. 4-2-1-3 Napoli'li. Kanser bir maç bizi bekliyor. Forvet'te Vini, Totye Vini'si var beyler. Şu an birçok şeyden memnun değilim. Öncelikle rakipte Vini oluşu zaten. Yapma be ya, yapma abi ya. Yapma abi, gole bak ya. O pas nasıl çıkıyor ya? Bakar mısın? Önündeyim ya. Önündeyim ya. Geçmiş olsun. Hemen bir müdahale. Hadi Dembele. Acaba. Acaba mı? Bu bile zar zor girdi. Bir bacak arası falan saçma sapan bir gol. Hadi James.
I must say this looks promising.
Dembele! Çok güzel gol, çok güzel gol. Orta gideceğini düşündüm, yalan yok. Aa, cancel, cancel. Faul yap James, güzel. Çok tehlikeli geliyor çünkü. Ya Renard çok sattı bu maç ya. Renard çok sattı bu maç ya. Haaland. Satma Renard, satma. Baksana neler oluyor, neler. Kontra. Kenan. Bergwijn.
Haaland! Haaland! Shot cancel! Haaland shot cancel! Haaland shot cancel! Kaleci rezil oldu. Şimdi adamın dengesi de bozulursa abi evet, çok iyi. Çok iyi.
From FUT Rivals coming up for you. What do you anticipate seeing, Stuart?
Meleği bitirmiş. CM'de ilginç Cruyff çekmiş adam ya. Abi ne kadar şanslı hesaplar var, insanlar var ya. Çok güzel atak. James çok güzel atak. Kendi kendine bu taktik iyi ya. Taktik iyi. 4-4-2'ye karşı zaten çok çok iyi. Kırmızı verme. Güzel. Nereye zıplıyoruz? Playmaker var sadece ya. Ya. Panenka deniyor ya. Penaltı. Nereye beyler? Nereye? Ortaya mı? Ortaya mı? Onu ödetmemiz lazım. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Panenka mı? Panenka mı beyler? Panenka mı? Bana onu söyleyin. Sağ üst. Sol alt. Sol alt geldi. Bence de sol alt kesin gol ya. Ben sağ alta atladım ya. O işler öyle olmuyor şimdi. Çok güzel pas. Müthiş pas Pisili. Müthiş pas Pisili. Değişiyor değil mi oyun? Kartlar bir anda şeye dönüşüyor. 4-2-3-1'e karşı deneyeceğiz. O oyun çok keyiflidir. İnan bana ben de öyle bir oynama şansım oldu Avrupa'dayken. İnanılmaz keyifliydi. Yani Stoichkov falan Pele R9 gibi hissettiriyordu. Her şutu yeşil vuruyordum. Penaltı. Bugün çok penaltı alıyoruz. Nereye vuruyorum?
Can they get themselves in front? Well, no card handed out, but quite a few upset players out there, Stuart.
Evet ya. Gelişmişte daha çok hissediyorum o şeyi. Sağ alt. Sol üst. Sağ alt geldi.
This to open the scoring here.
Teşekkürler. Teşekkürler Kayra. Bu çok rahat bir gol. Çok rahat bir gol. Taktik çok iyi. Görüyor musun pası? Hiç uğraşmaya gerek yok. 7 tane koştur orada spamla. İki oyuncuyla da hücum yapıyorsun.
Patient enough build-up. Can they carve out a chance?
Çektik fişi. Fişi çektik. İyi yayınlar ki hoş geldin. Sefalar getirdin. Ayağın uğruyla geldin. Kriz olabilecek bir maçtı. Çok rahat. Ben bu taktiği çok beğendim. Hayır değil. Alexis Sanchez, Kenan Yıldız, Leao. Pisilliği yapmış Zidane. 4-3-3 oynuyor. Evet. Herkes yerli yerine geçti mi? Tamam. Görüyor musun? Bale şuta gel. Bale'in şuta gel. Yalnız Zidane Playmaker Plus Plus'la inanılmaz yerde bekliyor. 7'ye ben mutlaka Playmaker Plus Plus'lı birini alayım. Niyama. Aldın değil mi? Attın değil mi? Niyama! Niyama! Son iki maç, 2 Rage Quit.
My name's Guy Mowbray, and alongside me is Sue Smith for commentary. We've got action from the Champions
Joao Gomez evolamış galiba.
Your thoughts on this game?
Reiten.
Maicon starts with Ferland Mendy in the fullback positions.
Evet, ilk çıktığında bende de çok iyiydi. O faul ver, faul ver. Çok tehlikeli. Kral strikes first. Çok ekstra. Ha, gole bak. Ver. Ya hoca çökmeler başladı gene ya. Ya hoca yapma ya. Hoca şunu yapma ya. Yapma abi şunu ya. Yapma abi. Çöktürtme ya. Ya çok iyi faul yaptı biliyor musun? Mendy'nin arkası bomboştu. Çok akıllı faul yaptı. Önemli bir atak. Kırmızı kart. Çok iyi. Kötü o el. Çok kötü el. Server'ına yenildik. Yapacak hiçbir şey yok. Yerine göre.
Commentary, and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson. And on the menu, live coverage of the Champions Final.
Çok ağırlaştı şu an oyun.
And here's how Big Trouble will line up. Thibaut Courtois is in goal.
Uf. Boğuldum diye korktum ama kaleciyi oynatacağını biliyordum. Sonradan tam çöküyordu üstüme.
In the centre.
Bu çıkacak düzeyde bir rakip.
Zidane.
Çok güzel gol. Çok güzel pişirdik. Sabır, çizgiye inip bir daha çıkıp bir daha inme golü getirdi. Göreceksin. Ona da pahalıya patlayacak.
Now look at this, they might be able to cash in here. Bale.
Ve golü yediriyorsun. Yani Renard yerine 2 Yoro olsa şu patlamaları yapamazlar bana karşı.
Much focus within the team and completely focused on winning the game now.
Gol atmaya olan inancım da kalmadı yani. O kurtarışları gördükten sonra benim de şey bitti. Soğukkanlılık gitti. Belki bir plase girerse bu saatten sonra. Stay humble ha? Stay humble. Kabustan uyandık. Kısa süreli bir kabus. 12-12-2 kritik bir maç. İlginç. 4-2-1-2 kolay olmayacak. Mbappe düz Mbappe. Aylık da değil. Rush olabilir. Adam mı? Ulan Manuel öyle iyi koşturuyordu. Switching bozuldu. Bu golü kabul etmiyorum. Bu golü kabul etmiyorum. Adamın server'a bak ya. Dalga geçiyor bizle ya. Yine alacaksın değil mi? Biliyorum. Bak bak bak. Bu maç yayında olmasam oynamaz 11 ödüllerini açardım. One back. Zaten bir önceki pozisyon gol olması lazım değil mi? Kıvılcım aleve, alev yangına dönüşüyor galiba. Oyun.
O pas çıksa gol. O yüzden çıkartmadı oyun. Bu çıkar mı? Az önceki sözler buna gitsin. Lütfen buna gitsin. Çok güzel maçlar oynadık bu hafta sonu ya. Efsane bir hafta sonu oynadık. Özetini mutlaka YouTube'dan izleyin. Haydi at lan. Haydi at lan. Hadi eşek at. Topu L1 ile kontrol bazen ediyorumdur içgüdüsel ama genelde yani hangi pozisyonu sorduğunu bilmiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Yayını kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hepinize bol şans.